Ruhun Yaralı Şifacısı kitabının özetine devam ediyoruz. Bölüm 2. Jung'un bize bıraktığı en büyük miras şudur. Karanlığın başladığı yer, bilgeliğin de başladığı yerdir. En çok korktuğun o karanlık mağara yeniden doğacağın yerdir çünkü. Ruhu yaralı olmayan şifacı olamaz demesinin sebebi de budur. Onun ruhu kariyerinin zirvesinde, en mutlu günlerinde bir fikir ayrılığı ile yaralanmıştı. En yakın dostu ve akıl hocası Freud ile yolları nefretle ayrılmıştı. Sosyal çevresi tarafından terk edilmiş, yapayalnız kalmıştı ama asıl kabus dışarıda değil içerideydi. Zihni kontrol edemediği korkunç imgeler ve halüsinasyonlarla istila edilmişti, ızdırap içindeydi. Jung o anlarda bir seçim yapmak zorundaydı. Ya bu karanlık dalganın içinde boğulup gidecekti ya da bu çöküşü tarihin en büyük keşfine dönüştürecekti. Jung kendi çöküşünden kolektif bilinçdışı gibi devasa bir keşifle çıktı. O aklını yitirdiği sandığı o zifiri karanlıkta aslında ruhun en gizli kapılarını aralıyordu. Bu yıkımın içinden, küllerinden doğarak çıkmanın dünyadaki en sarsıcı örneği acısını bir ulusun ilacı yapan Müslüm Gürses'tir. Gözünüzün önüne o sahneyi getirin, filmi izleyenler. Öldü sanılıp morga konulan, koku duyusunu tamamen kaybeden, kulağındaki hasardan dolayı kendi sesini bile tam duyamayan ve her gün bıçak gibi saplanan baş ağrılarıyla yaşayan bir adam. Müslüm Gürses hem bedenen hem ruhen tam bir enkazın içindeydi. Çoğu insan için bu son demekti. Ama o zihnindeki karanlığı müziğine, o dayanılmaz acıyı efsanevi bir felsefeye dönüştürdü. Onun yaşadığı çöküş, milyonların yarasına merhem olacak bir ruhun doğum sancısıydı. O yıkılmanın aslında nasıl devleşmek olduğunu tüm dünyaya kanıtlayan büyük bir isim. Şunu asla unutma. Eğer bugün hayatında her şey yıkılıyorsa belki de ruhun daha büyük bir saray inşa etmek için alan temizliği yapıyordur. Şu noktada iyi ama ben koskoca Müslüm Baba mıyım veya ben Jung muyum dediğini duyar gibiyim. Haklısın, doğru, bizler o büyük isimler değiliz ama kendi hayatımızın ana aktörü biziz. Kendimize soracağımız çok kritik bir soru var. Bana ne anlatmaya çalışıyorsun sorusu. Ne zaman bir çıkmazın içinde kendini bulduğunda bana ne anlatmaya çalışıyorsun diye sor çıkmaza. Cevabı samimiyetle dinle, sana liderlik etmesine izin ver ve kendi hayatının kahramanı ol.